Tam kapanma sürecine giriyoruz. O kapanma sürecinden önceki son <laughs> yengem.
Çamlık salatalığı bu. Çıtır çıtır çamlık salatalığı bu. Buyurun.
Merhaba, kolay gelsin. Size bir soru sorabilir miyim?
Şimdi markete gideceğim ya. İşim var.
<laughs> Tamam.
Tamam. Buyur.
Şimdi on yedi günlük, on sekiz günlük bir kapanma sürecine giriyoruz. Bu pazara nasıl sirayet etti sizce?
Va- Vallahi kardeşim ben bir şey diyemeyeceğim şimdi. Bu konulara girmek istemiyorum. Çünkü siyasiye uğra bırak boş ver.
Tamam.
Ne soracağım?
Çok basit bir soru.
Ben anlamam ya. Ben anlamam.
Bucak Perşembe Pazarı'ndan herkese merhaba. Biliyorsunuz ki Mayıs'ın on yedisine kadar tam kapanma sürecine giriyoruz. Bu sürece girmeden önce de son Perşembe Pazarı'ndayız. Bakalım kapanma sürecinden önce son alışverişlerinde bir alışveriş çılgınlığı yaşıyor mu vatandaş? Birlikte öğrenelim.
Biz fazla bir alışveriş yapmadık ama gördüğüm kadarıyla çok kalabalık yani pazar bugün. Fiyatlar yüksek, bayağı yüksek.
Fiyatlar normal ya. Pahalı olan da var tabii. Bayram şeysinde tabii, bayram arabasında.
Ee, tabii on yedi gün kapalı olacağımıza göre e, bugün almamız lazım.
Kapansın. Bu hastalık ortadan kalkar. İki ay, üç ay, dört ay kapansın her taraf.
Çok yoğun da değil aslında da. Yani öncekilere göre biraz yoğunluk var ama.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, geçen hafta bu kadar yoğun değildi. Bu hafta daha yoğun. Genel itibariyle yoğun yani.
Peki fiyatlar nasıl efendim?
Fiyatlar yüksek.
Çok insan var, çok alışveriş yapıyorlar böyle. Hastalık çok bulaşacak bence. İyi değil. Tek beşsiz davranıyorlar. Çok sık oluyor. Giremeyiz aralar, alamıyoruz pazarlığımızı. Fiyatlar biber on lira, domates beş lira, altı lira iyi ama gene de normal yani önceki gibi. Normal yedi lira sekiz liraydı domates, beş lira bugün. Hastalıktan korkuyoruz, bulaşacak. Benim dünürüm öldü bugün Covid'den. Çok üzüldük yani. Zor.
Çok kalabalık pazar. Fiyatlar mı? Pahalı.
Kalabalık
Pahalı, iş yok, çalışamıyoruz, para yok. <laughs> Hadi bakalım. Hadi iyi günler, kolay gelsin.
Son gün olduğu için herkes doluşmuş. Aslında bu da bir tehlike ama önlemler aldıktan sonra yapacak bir şey yok. Kapıda kontroller var. Her ne kadar şey olsa da hani bu virüs bir anda ortaya çıkan bir şey değil. Sonradan şey yaptığı için bilmiyorum hani ne kadar e, güvenli olduğunu. Da mecburen gelmek zorundayız ama.
Miyim?
Vallahi eşim bekliyor da kusura bakmayın.
Tamamdır.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Tamam.
Acelemiz var ya. Bakım merkezine yetişiyor. Vallahi çok acelemiz var. Hastaneye yetişmemiz lazım yani.
Peki.
Vallahi.
İnan, inanayım mı?
Kusura bakmayın. Vallahi inanın ya. Bakım merkezine hastaneye yetişmemiz.
Sorabilir miyiz?
Yok hayır ya.
Tamam. Efendim size bir soru sorabilir miyim?
Bana sormayın.
Buyurun bana sorun.
Tabii kapanma sürecine giriyoruz.
Evet.
Bu pazara nasıl sirayet etmiş sizce?
Çok etkiler. İnsanlar mağdur olur gibi geliyor bana ama inşallah olmayacak çünkü açık marketler var, manavlarımız var. Bunların sayesinde biraz daha tedarik var ama insanlar şu an iki haftalık alışveriş yapıyor bence. Herhalde olmayacak gibi. Bir de köy yerlerinde yaşıyoruz. Evimizin önünde illaki var yetiştirdiğimiz üç beş yerler. Onlarla da idare edebiliriz. Kimse açlığından ölmez.
Ben kalabalık bekliyordum ama pek kalabalık da değil aslında. Normal, aynı her haftaki gibi. Kapanmadan dolayı marketler, manavlar, pazarlar çok yoğun. Ya bakıyoruz hani ne mesafe var. Maske sadece böyle görüntü, ceza yazılmasın diye anlık takılıyor. Öyle ya.
Ya ne diyeyim ben, ne konuşayım?
Çok basit bir soru soracağım.
Televizyona izleteceğiniz mi?
Evet.
Hayır, ben Yasin'in anasıyım. Ben ya. Utanırım ben. Ben utanırım ben. Yasin'in annesiyim ben.
Yasin?
Çiçeğin.
Ha, Yasin Çiçek. Peki, <laughs> peki teşekkür ederim.
Ben utanırım yani.
<laughs> Tamamdır. Hoşçakalın.
Çok kalabalık, her şey çok. Zaten bunda virüs zaten bu şeyde olur yani. Kesinlikle burada çok olur. Ne kadar kaçsam da olmuyor.
Siz de riske attınız, alışverişinize geldiniz.
Evet, geldik ama hemen gidiyorum.
Öyle
Durma. Aldım gidiyorum hemen.
Peki, teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne yapalım? Zarar ettik bu, bu hafta.
Öyle mi?
Tabii zarar ettik. Elimizde mallar kaldı, zarar ettik. E nereden baksan mesela bugün iki üç milyar zararımız var yani. Nereden baksan. Kalabalık var da alışveriş yok. E herkesin bütçesine göre tabii ne yiyeceksen zorla mı satacak?
Yaptık yaptık. Çok pahalı değil yani. Ben geçen hafta on iki aldım, bu hafta on liraya aldım domatesi.
Ablacığım şu anda marketler falan olduğu için hani insanlar çok mağdur olmaz herhalde.
Evet.
Yani başka türlü olmaz ve kapanma olmazsa da.
Tamam, kapanacağız galiba. Fazla konuşamam ben.
Konuşamam. Neden? Güzel konuşuyordun.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Kalabalık olarak tabii herkes stok yapmaya çalışıyor ama sebzeye ne kadar stok yapılır o da meçhul. Çok pahalı. Ee, özellikle burada fiyatlar çok pahalı. Çünkü biz buradan değiliz, Antalya'danız. Ama e, Bucak pazarı çok aşırı pahalı. Sanırım e, gelir dağılımı ile ilgili bir şey. Çünkü Bucak zengin şehir, Paris. <laughs> Küçük Paris, evet. O yüzden fiyatlar oldukça pahalı ama ürünler çok güzel. Taze. Tabii ki gerekliydi ama şöyle bir şey, bu benim şahsi fikrim. E, bu kapanma sürecinde haftada bir gün serbest bir gün olmalıydı. Haftada bir gün ya, bir gün bir açık gün olmalıydı. Yani bunu akıl edebilirlerdi aslında ama.
Vallahi herkes pazarda, bak bir şey kalmamış da tezgahlarda. Pahalı olsa ucuz olsa da millet açlığımızdan öleceğiz sanıyoruz yani. <laughs>
Şu an çok kalabalık, hiç memnun değilim. Bir an önce kaçmak istiyorum. Ee, bence tedbirli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Çok rahat insanlar, çok rahat. Çok rahatlar. Tüketici için zor. Ürünlere hepsine yansımış bu olay pandemiden dolayı. Çok geç kalmış bir olaydı. Ee, daha önce gerçekleşmeliydi. Ama yine de yapacak bir şey yok. Ee, bekleyeceğiz.
Kapanma sürecinden önceki son Perşembe pazarında sizlerle birlikteydik. Bugün vatandaşın duygu düşüncelerini birlikte öğrendik. Kapanma süreciyle ilgili neler düşünüyorlar, pazara ve alışverişe etkileri neler birlikte duyduk. Bizler de inşallah kapanma sürecinin sonunda tekrar görüşmek üzere. Bugün son programımızı yapıyoruz. Bu süreçte bayrama da gireceğiz efendim. Herkesin Ramazan bayramını en içten dileklerimizle kutlarız. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Görüşmek üzere.